Almanya yolculuğumuz Adil Palta'yla devam ediyor.
Sevgili izleyenlerimiz, Kulüp İstanbul'dayız. Yanımızda başarılı iş adamı Orhan Doğan var. Onunla söyleşi yapacağız. Merhabalar Orhan Bey.
Merhabalar Adil Bey, hoş geldiniz.
Nasıl gidiyor çalışmalar?
Bugün e, bayrama özel bir partimiz var ve gerçekten e, içeri ve dışarısı çok iyi kalabalık. Sağ olsun Onur kardeşimizin sayesinde Elite Events ve Onur Suygun'un çalışmalarıyla bugün yine Kulüp İstanbul'u doldurduk, doldurup taşırdık.
Evet. Evet. Ee, bir de şeyi sormak istiyorum. Yüzde yetmiş yaklaşık bayan var. Bayanlar gönülleriyle gelip burada eğlenebiliyorlar herhalde.
Ya tabii şimdi biz Kulüp İstanbul ayda bir kere yapılan bir e, organizasyon. Yani hani disco demeyelim de parti, yani e, her ay ayda bir kere yapılan bir organize diyelim. Onun için böyle hani e, insanlar nezih bir şekilde gelip burada rahatça eğlenebiliyorlar.
Bu arada D J Onur'un da görüşlerini alalım istersen.
Şimdi tabii öncelikle tabii görüşlerinden önce D J Onur'un kim olduğunu söyleyelim.
Nasıl? Evet.
D J Onur, Elite Events çatısı altında Kulüp İstanbul'u e, biz marka olarak yarattık. Ama hepsi, yani daha doğrusu çoğu diyelim, e, kardeşim Onur Suygun'un bu bölgenin en iyi Türk D J'i. Yani ben bunu buradan e, herkese söylemek istiyorum. Bunun çabalarıyla e, Kulüp İstanbul bu başarıya geldi. Biz tabii ekibiz ama en önemli, ekipteki en önemli e, unsur Onur Suygun.
on altı yaşından beri işte müzik yapıyorum, müzikle ilgileniyorum. Bir yerlere ulaştığımıza inanıyorum. Orhan abimle beraber Stuttgart'ta büyüttüğümüz parti sayesinde dışarıda şu an meyvesini yiyorum. Almanya olsun, İsviçre olsun, Avusturya olsun.
Her hafta bir yerde.
Orhan Doğan'la çalışmak nasıl bir şey desem?
Ya ben Orhan abi yaklaşık on yedi yaştan beri tanıyorum ama iki yıldır beraber çalışıyoruz. Namını çok duydum. Başarısını çok duydum. Örnek aldığım iş adamlarından biri.
Bu arada Orhan Bey, hemen Elite Event'in e, önümüzdeki aylarda projeleri var mı?
E, onuncu ayın birinde Porsche Arena'da Beyaz Show var. onuncu ayın otuzunda yine Porsche, yine Porsche Arena'da Ata Demirer Show var. on birinci ayın yirmi beşinde Porsche Arena'nın yanında Schillerhalle, daha büyük bir salonda Murat Boz konserimiz var. Yani bayağı bir e, yoğunlukla geçecek. Tabii tatilden sonra Stuttgart ve çevresinde yaşayan tüm vatandaşlarımızı e, bekliyoruz. İnşallah gelip organizelerimizi e, şereflendirirler.